Almanya'da partiler arası çarpıcı bir geçiş haberi gündemde. Almanya'da beş politikacı S P D'den A F D'ye geçiş yaptı. Kararlarını mülteci politikası, Hristiyan değerleri ve S P D'nin artık bir işçi partisi olmaması gerekçeleriyle açıklıyorlar. Politikacılardan biri S P D hala onu kendi saflarında biri olarak görürken gizlice A F D'ye katılmıştı. Freitag'ın haberine göre A F D'nin yükselişi büyük ölçüde sosyal demokratların kaybına dayanıyor. Şubat ayında yapılan genel seçimde S P D'den A F D'ye yedi yüz yirmi bin seçmen kaydı. Eskiden S P D kalesi olarak bilinen Ruhr bölgesinde ise A F D Eylül ortasındaki yerel seçimlerde oy oranını üç katına çıkardı. Parti S P D'nin boş bıraktığı alanı dolduruyor ve ırkçı faşistler sendikal alanda da etkili olmaya başladı. Parti üyeleri açısından ise A F D iki bin on dokuzda yaptığı açıklamada